Unutmayın. Bir dakika. Heh, yanlış. Bir tanesini açmaya aldık. Bir tanesini açalım. Bismillah. Taktik biliyorsanız söyleyin ha. Göze basıyorum ben. Bak şu beyaza basıyorum. Ne çıktı?
El Primo!
No. No no. Bu yakışmaz. Bu yakışmaz abi. Bir tane daha açalım. Ne çıkıyor? Ya şuna vermeyin artık ya. Bir de bakıyoruz Draco çıkıyor. Çok güzel olur. Hadi bismillah. Ne çıkıyor? Bir, iki, üç. Bastım. Ne çıktı?
Let's settle this beef.
Oo, Crow çıktı. Crow'un karakteri. Kostüm çıktı. Karakter. Oğlum artık unutmuşum ya Brawl Stars'ı. Roblox oynuyorum o yüzden. Basıyorum. bir, iki, üç. Hadi bismillah. Ben ee, şey çıkmasını istiyorum. Neydi? O sünger mi ne? Neyse. Açalım. Ne çıktı? What the hell bro? Bu ne oğlum? Ne şans ya. Bir tane kaldı, ondan da güzel bir şey çıkar inşallah. Bismillah. Hadi ya. Bismillah. Zaten sonuncusundan bu çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Star hediyesini açmaya gelmiştim. Video çektim. Bakalım daha ücretsiz şeyler var mı? Ama şunu da. <clears throat> Evet arkadaşlar, yayın şey video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bayanlar. <laughs>
Sonra delikten çıkar. Şimdi birkaç gazoz kapağına daha ihtiyacım olacak. Pipeti tahta bir çubuk sokuyorum. Pipetin ahşap